Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Bakara suresinin 13. ayeti ve bu 13. ayette münafıkların bir başka özelliği anlatılıyor. O özelliğini ayet-i kerimenin bir tefsiri olarak sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Münafık, gerçekte iman etmediği halde iman etmiş olan, iman etmiş gibi görülen kimse ve bunların kalplerinde fesat var, kalpleri bozuk, kalplerindeki bozukluk dışarıya da yansıyor, ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar. Ortalığı karıştırmaya çalışınca bunlara nasihat ediliyor ve deniliyor ki la tufsidu fil ard, yeryüzünde fesat çıkarmayın, ortalığı karıştırmayın. Ama onlar nasihatı kabul etmiyorlar. Bunu bir dava olarak batıl davalarını neşir şeklinde ifade edip diyorlar ki biz ancak ortalığı düzeltmeye çalışan kimseleriz. Hatta doğrudan ortalığı düzelten biziz. Başkaları karıştırıyor. Bu şekilde ifade ediyorlar. Allahu Teala bu defa onların başka bir özelliğine dikkat çekiyor ve şöyle buyuruyor. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâs. Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiğinde galu, onlar dediler ki enu'minu kemâ âmenes sufehâ. O sefih, alt seviyede, düşük seviyede olan kimseler gibi mi iman edeceğiz? Ela innehum humus sufehâ. Dikkat edin, onlar sefihlerin ta kendileridir. Yani sefih olan o münafıklardır. Velakin la ya'lemun. Lakin onlar bunu bilmiyorlar. Bu ayet-i kerimenin kısaca bir meali ama ayet-i kerimenin çok mana cevherleri var. Kur'an'ın lafızları, ayetlerin lafızları bir sadef gibi. O sadefi açtığımızda içinden inciler çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'in de her bir ayetinde pek çok mana incileri var. Ayetin meali adeta denizin maviliğini görmek gibi ama ayetin tefsirine girmek o denize dalmak gibi. Elbette dıştan sadece maviliği görmekle denize dalıp oradan çok kıymetli mücevherleri çıkarmak aynı değildir. İşte Kur'an'ı tefsir eden zatlar birer dalgıç gibidir. Bunlar Kur'an deryasına, mana deryasına dalarlar ve o mana deryasından pek çok güzel incileri, cevherleri çıkarırlar. Ve onların henüz ulaşamadığı daha nice mana incileri, cevherleri vardır. Diğer müfessirler de onları çıkarırlar. Ve böylece zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşir. Kur'an-ı Kerim'in remizleri daha açık bir şekilde ortaya çıkar.
Burada bu ayet-i kerimede münafıkların bir başka özelliğini görüyoruz. O da müminleri sefih görmek. Yani kendilerini üst düzey kabul edip müminleri seviyesiz, kalitesiz, değersiz insanlar şeklinde değerlendirmek. İşte ehli iman olanlar, ehli imanın önde gelenleri, dini tebliğ etme durumunda olanlar münafıklara şunu söylüyorlar. Diyorlar ki nasihat yoluyla "Aminu kema amenen nas." İnsanların iman ettiği gibi siz de iman edin. Aslında münafıklar iman ettik diyen kimseler ama imanda samimiyet yoksa o iman gerçek anlamda bir iman değildir. İman bu noktada bir leke kabul etmez. Dolayısıyla samimi olmayan bir iman küfür demektir veya münafıklık demektir. İşte bu açıdan ehli imanın önde gelenleri onlara yani samimi olun, gerçekten iman edin bunu hatırlatıyorlar. Bunun üzerine o münafıklar diyorlar ki اَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَا. Sefih insanların, aşağı seviyede olan böyle basit sıradan insanların iman ettiği gibi mi iman edeceğiz? Aslında bunu söylerken tevriyeli ifade kullanıyorlar. Yani biz zaten iman etmiş kimseleriz. Yoksa bizim imanımızı o alt seviyede olan kimselerle iltibas etmeyin, karıştırmayın. Biz onlara benzemeyiz. Biz zaten iman etmişiz. Bunu görünüşte kastediyorlar ama diğer taraftan da müminleri sefih insanlar olarak görüyorlar. Sefih yani değersiz, kıt akıllı o şekilde kimseler olarak görüyorlar. Bunu güncelleştirerek söylemek gerekirse Kur'an-ı Kerim'in nazara vermiş olduğu bu husus, Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet-i kerimeler Peygamberimiz dönemiyle alakalı bazı olaylar üzerine inmiştir. Bunlara sebebi nüzul deniyor. Ama hemen hemen bütün tefsir usulü kitaplarında şuna da dikkat çekilir. Sebebi nüzulün hususiliği hükmün umumiliğine engel değildir. Yani ayet-i kerime veya ayet-i kerimeler bazı sebepler dolayısıyla inmiştir ama ayetin hükmü sırf o olayla sınırlı değildir. Zaten Kur'an-ı Kerim'in evrenselliği dediğimizde Kur'an'ın hükümleri ezelden gelmiş, ebede gidecek. İnsanların bir zamana bakan hükümleri gibi değil. Bütün zamanları kucaklayıcı, bütün zamanları kuşatıcı. Ve bütün asırlar, bütün zaman dilimleri Kur'an-ı Kerim'in muhatabıdır. Her zaman dilimindeki bütün insanlar Kur'an'a muhataptır ve her asırdaki, her tabakadaki insanlar Kur'an'a muhatap olur, oradan hissesini alır, istifade eder.
Dolayısıyla bizler Kur'an-ı Kerim'i okurken sadece tarihi olaylar gibi görürsek yanlış olur. Evet, Kur'an-ı Kerim bazı tarihi olaylara işaret eder. Peygamber Efendimiz dönemindeki bazı olaylar üzerine bazı ayetler gelmiştir. Ama bunların muhatabı sadece 14 asır önceki insanlar değil. İşte günümüze gelelim. Meseleyi biraz aktüel hale getirecek olursak, günümüzde de bir kısım çevreler vardır ülkemizde ve başka yerlerde. Bunlar müminleri sefih olarak görürler. Yani değersiz, kıymetsiz, böyle aşağılık insanlar gibi kendi küçüklüklerinden, kendi seviyesizliklerinden müminleri seviyesiz görmek gibi bir hata içinde olurlar. Bu bütün devirlerde görülen bir durum. Kur'an-ı Kerim'de özellikle Hz. Nuh'un kavmine olan tebliği anlatılırken orada da benzeri durumları görmekteyiz. Hz. Nuh ulul azm peygamberlerdendir, büyük peygamberlerden. Kavmi içinde çok uzun bir süre kalmış. Allah'ın dinini tebliğ etmiş ama kavmi inanmamakta ısrar etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim gerek Hud suresinde gerekse Şuara suresinde Hz. Nuh'un kavmiyle alakalı tebliğini anlatırken bize tarihten bir bölümü şu şekilde anlatıyor. فَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِمْ Hz. Nuh'un kavminden inkar edenler, kafirler dediler ki مَا نَرَاكَ اِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا Biz seni ancak bizim gibi bir insan olarak görüyoruz. Yani peygamber olarak görmüyoruz. Sen de bizim gibi bir insansın. Ve mâ nerâke ittebaake illellezîne hum erâziluna bâdiyer re'y. Ve sana tabi olanlar da daha ilk nazarda düşük seviyeli kimseler olarak bize görülüyor. Yani senin peşinden gidenler ayak takımı, bizim itibar etmediğimiz, seviyesiz, toplumda statüsü iyi olmayan kimseler. Burada Hud suresi 27. ayette bu böyle ifade edilmiş. Ve Şuara suresinde de kavminin şöyle dediği bize anlatılıyor. Şuara suresi 111-114. Ayetlerde اَنُؤْمِنُ leke vettebakel erzelun. Sana rezil insanlar, düşük seviyeli insanlar tabi olmuşken biz sana inanır mıyız? Gale, Hazreti Nuh buna mukabil dedi ki ve ma ilmi bima kanu ya'melun. Ben onların neler yaptıklarını bilmiyorum. İn hisabuhum illa ala rabbi. Onların hesabı benim Rabbimedir. Yani şayet varsa bir takım hataları Allah onların karşılığını verecektir, cezasını verecektir. Lev teş'urun, yani keşke diyor bunun farkına varsanız. Yani onlar kendi yaptıklarından sorumlu, siz de kendi durumunuzdan. Onları beğenmiyorsanız güzelini siz ortaya koyun.
Ve ma ana bi tardil mu'minin. Siz istiyorsunuz diye ben müminleri tard edecek değilim diyorlar. Hazreti Nuh böyle söylüyor. Demek ki kavmi seninle beraber olanları yanından kov, biz asil insanlar olarak senin yanında yer alalım. Bu gibi teklifleri oluyor. Ama Hazreti Nuh ben onları kovacak değilim. Onlar iman etmişlerdir ama hataları da varsa Allah'ın huzurunda hesap vereceklerdir. Buna dikkat çekiyor. Günümüzde zaman zaman bazılarından duyuyoruz. Kendi yaşadığımız toplumda ben de şahsen bunu duyanlardanım. İşte bir kısım insanlar çıkıyor. İşte falanca mümin ama şöyle hatası var, böyle hatası var. İşte falanca mümin şöyle hatası var, böyle hatası var sayıyorlar. Bunlar belki de doğru. Gerçekten her birimizin bir takım eksikleri, hataları var. Ama bunu bu şekilde söyleyenler kendileri önce düzgünlüğünü bir göstermeleri lazım. Madem bunların hataları var, hatasız mümin nasıl olunur? Tenkit edenlerin göstermesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçiyor. İnna salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz namaz fuhşiyattan, münkerden, kötülüklerden insanı alıkor. Görüyoruz ki bir kısım insanlar var. Bunlar namaz kılıyor ama kötülüklerden o kadar da uzak değil. Bunu nasıl değerlendireceğiz? Bununla alakalı şunu söyleyebiliriz. Eğer bir namaz düzgün bir şekilde kılınıyorsa gerçekten insanı kötülüklerden alıkor. Ama demek ki namaz kılanların bir kısmı namazın hakikatini henüz elde edememişler. Ama genel olarak bir bakalım. Acaba namaz kılanların hatası mı daha fazla yoksa namaz kılmayanların hatası mı daha fazla? Mesela toplumda gayrimeşru beraberlik, fuhşiyat. Batı toplumlarında çok yaygın. Bugün Amerika gibi, Avrupa gibi ülkelerde gayrimeşru beraberlik %80'leri, %90'ları belki bulmuş durumda. Yani gerek kadın gerek erkek evlilik öncesi veya evlilik sonrası gayrimeşru beraberlik genelde yaşıyorlar. Eşine sadık olan, sadece ailevi hayatı olan kimselerin sayısı toplumda %20 belki ancak. Onlarla İslam alemini kıyas edecek olursak, ülkemizi kıyas edecek olursak, ülkemizde de gayrimeşru beraberlikler var. Evlilik öncesi ve evlilik sonrası yaygın bir şekilde var. Ama bu oran hiçbir zaman Batı toplumları gibi değil. Gayrimüslim toplumlar gibi değil. Ülkemizde elhamdülillah halk genelde Müslümandır ve İslamiyet onları bu gibi fuhşiyattan, bu gibi kötülüklerden alıkoymaktadır. Dolayısıyla bir bütün olarak bakıldığında Müslümanlar günahlardan daha uzaktır.
Aşırılıklardan ve hatalı hallerden ve kötü olan durumlardan daha uzaktır. Ama bununla beraber Müslüman dediğimizde, hatta hoca, imam dediğimizde bunlarda da nefis var. Şeytan bunlarla da uğraşıyor. Hatta belki başka insanlara göre daha da fazla uğraşıyor. Böyle olunca bunların bir kısmında fahiş hatalar da görülebilir. Ama diyelim bir sepet elmada bir tane çürük çıktı diye tamamını çürük olarak görmekte insafsızlık olur. İşte münafıklar bu noktada kendilerini üst tabaka kabul ediyor. Kendileri sanki hatalardan uzak. Müminlere de baktıklarında müminleri sefih, değersiz kimseler olarak görüyorlar. Onların böyle bir bakışa sahip olması kendi seviyesizliklerinden, kendi değersiz oluşlarından kaynaklanmakta. Yoksa müminlerdeki değersizlikten değil. Ayet-i kerime bu noktaya dikkat çekiyor. Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiğinde onlar derler ki sefih insanların, kalitesiz insanların iman ettiği gibi mi biz iman edeceğiz? Cenab-ı Hak bu noktada da uyarıyor. Ele innehum humus sufeha. Dikkat edin, onlar sefihlerin, seviyesiz insanların ta kendileridir. Velakin la ya'lemun. Lakin bunu bilmiyorlar. Kendi seviyesizliklerini bilmiyorlar. Burada ayet-i kerimedeki bir inceliğe dikkat çekmekte fayda görüyorum. Ayetteki ifade şöyle: Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâs. Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiğinde. Burada şöyle bir mana kendini gösteriyor. Demek ki iman insanı insan eder. Belki de insanı sultan eder. Ve bir insanda iman yoksa sanki o insan artık insan değildir. Ve zaten Kur'an'ın başka yerlerinde bu mana sarih olarak, açık olarak da ifade edilmiştir. Mesela kafirler anlatılırken şöyle anlatılır. يَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْاَنْعَامِ. O kafirler hayvanların yediği gibi yerler. اُلَٰئِكَ كَالْاَنْعَامِ بَلْ هُمْ اَضَلُّ. Onlar hayvanlar gibidir. Hatta hayvandan daha da aşağıdırlar. Dolayısıyla gerçek anlamda insanlık müminlere münhasırdır. Diğerleri kafirler, münafıklar, bunlar hayvan gibi, hatta hayvandan daha da alt seviyede olan varlıklardır. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Mesela diyelim orduda üst düzeye gelmiş olan birisi devletin sırlarına, askeriyenin sırlarına aşina ama düşman saflarına iltihak etse ve devletin sırlarını, askeriyenin sırlarını verse Bu kimse yakalandığında artık o rütbesiyle beraber muamele görmez. Rütbeleri sökülür ve ona göre cezası da neyse cezası verilir. Temsilde hata olmasın. Allahu Teala bütün insanlara Hz. Adem'den kıyamete kadar bütün insanlara insanlık rütbesi diye bir rütbe vermiş. Bütün hayvanların fevkinde, bütün kainattaki varlıkların fevkinde üstün bir rütbe vermiş. Ama bazı insanlar eğer bu rütbeye layık hareket etmiyorlarsa, işte küfür gibi, nifak gibi, münafıklık gibi bir takım Allah'ın istemediği yollara sapıyorlarsa artık o insanlardan bu rütbe alınır. İnsanlık rütbesi onlardan alınır. Böyle olunca da Kur'an-ı Kerim'deki açıkça bildirilen onlar hayvan gibidirler, hatta daha da aşağıdırlar. Bu hüküm ortaya çıkar. Bundan dolayı biraz önce asıl konumuz olan ayette geçen o münafıklara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin ayetinden de bu manayı görebiliyoruz. Demek ki insan iman etmeli. İnsan iman etmekle insan olur. Eğer bir insan iman gibi bir rütbeden mahrum kalırsa o insan artık insanlıktan da çıkar. Değerli izleyenlerim, bunu bu şekilde ifade ettikten sonra münafıkların buradaki tavrını da görmüş oluyoruz. Münafıklar kendini beğenme hastalığına tutulmuş olan kimseler. Bunlar kendi fesatlarını salah zannediyorlar. Kendi ortalığı ifsad etmelerini ortalığı düzeltmek zannediyorlar. Ve bunlar aynı zamanda kendi seviyesizliklerini bir seviye zannediyorlar. Ama Allahu Teala o noktada bizi uyarıyor ve bildiriyor ki dikkat edin, onlar sefihlerin ta kendileridir. Lakin bunu bilmiyorlar. Burada lakin bunu bilmiyorlar derken bilmemek cehalettir. Cehli mürekkep diye bir tabir var. Yani bir insan eğer bir şeyi bilmiyorsa bunun adına cehalet deniyor. Ama bilmediğini de bilmiyorsa buna cehli mürekkep deniyor. Yani katmerli cehalet. Cehalet üstüne cehalet. İşte münafıkların bu özelliğini taşıyan kesiminde bu tarzda katmerli bir cehaletin olduğunu, kat kat bir cehaletin olduğunu görmekteyiz. Kendilerinin sefih olduğunu bilmiyorlar ve kendilerini çok seviyeli zannediyorlar. Yani yükseldik sanıyorlar, alçaldıkça tabana. Merhum Necip Fazıl'ın bir şiirinde geçtiği gibi kendileri aşağıya doğru indikçe sanki yükseldiklerini zannediyorlar. Başkalarını küçük görmekle kendilerini büyük zannediyorlar. Halbuki kendi küçüklüklerinden bazı kamil insanları küçük olarak görüyorlar. Problem kendilerinde, dışarıda değil.
İşte bugünkü mevzumuz olan ayette münafıkların bir başka özelliğini görmüş olduk. Bu da münafıkların müminleri sefih olarak seviyesiz insanlar şeklinde görmeleri. Bu da bir hastalıktır. İşte Peygamberimiz döneminde Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi insanlar ya Muhammed diyorlar, senin etrafındakiler daha çok ayak takımı, bir kısmı köle, bir kısmı sosyal statü itibariyle değersiz insanlar. Ama etrafında bizim gibi insanlar olsa biz de seninle beraber oluruz diyorlar. Demek ki o hal bütün zamanlara yansıyabiliyor. Bütün zamanlarda Ebu Cehiller var, Ebu Leheb'ler var ve bunlar kendi seviyesizliklerinden ehli imanı seviyesiz şekilde görüyorlar. Cenab-ı Hak bu gibi seviyesizliklerden hepimizi muhafaza etsin ve samimi olarak dinde samimi bir imanı hepimize nasip eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.